Sordu nedir bu?
Ekonomi ne durumda? Geçim ne durumda abi?
Vallahi ekonomide burada bak 4 tane tatlı aldım çocuklar için 80 milyon.
4 tane tatlı 80 TL.
He. Ne yapayım? Çocuklarımız da için ben canım feda ediyorum. Ben ne yapayım? Her şey neyi bağlamış, nereye gidiyorum? Para meza geldi de 5 kuruş para yoktu. Çalışmıyorum, emekliyim. Emekli vermiş bana 4 milyon, 14 milyon. Hatta neydi? 9 milyon, 10 milyon kira verdim. Ne kaldı?
Abla şükür ediyor bak.
Ne şükür etti de? Ya ne şükür etti de? Ya
Dileniyor muyuz abla? Dileniyor muyuz?
Ne? Yok ya.
Dilenci miyiz? Biz.
sen dilencilik yapıyorsun ondan sonra da şükür ediyorsun sen. Sen git, sen yolunu devam et ablacığım.
Ama dilenen şükür ediyor abi.
Ha, diğerine şükür ediyor ama ben şükür etmiyorum ki. Ben çalışıyorum, ben çalışıyorum.
Dilenmiyor. Dilenmiyor abi, dilenmiyor. Dilenmez.
Sen ne iş yapıyorsun abla?
Çekme çekme beni, çekme beni. Komutan görürse bak.
Sen niye konuşuyorsun o zaman sen?
Şükür ediyor.
Sonra işte bunlar da bize belamızı sikecekler. Bunlar var ya bunlar. Bunlar da kapekti, kapek ya. Teşekkür ederim.
Hocam
Ekonomi berbat durumda.
nasıl, mutlu muyuz peki? TÜİK araştırma yapmış. Geçen sene %49, şu anda %52'si mutsuzmuş.
Vallahi ben şöyle bir şeyim. Dul bayanım. Hiç de memnun değiliz hayatımızdan. Bu kadar.
Memnun etmeyen kim abla?
Bilirsiniz siz.
Peki erken seçim şart mı?
Şart tabii.
Bu hükümete oy verdik mi daha öncesinde?
Verdim çok, kaç kere ver. Onun üyesiyim bile.
Üyesisin. Pişmanlık var mı abla?
Şok var hem de. Hangi kanalı çıktı aman.
Kanal Dünya. Çoluk çocuk var mı?
Çocuklar 4 tane.
Allah bağışlasın.
Dördü de oğlan.
Nasıl gelecekleri ne olacak onların?
Hiçbir şey. İşte çalışan çalışıyor. Bekarız hep boyuna yani.
İstifa edecek miyiz abla AKP'den?
İnşallah.
İnşallah. Teşekkür.
Ben öylesine girdim oğlum oraya. <laughs> Sus.
<laughs> Öylesine girdin değil mi abla? Ama oy vermedin değil mi?
Öylesine girdim. Verdik verdik.
Yapma abla ya.
Ama şimdi şöyle bir şey bak.
Senin gibi modern bir ablamızdan...
Ben İstanbul'dan geldiğim için bak şöyle bir şey. Bu Kapaklı tarafına CHP'den kimse memnun değilmiş. Onun için biz verdik yani. Hani biraz bir şeyler yaptılar Kapaklı'ya. Ben Kapaklı'da oturuyorum çünkü.
Ha, evet. Ha, belediye olarak verdin.
Tabii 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 öyle yani.
Sorum geçim ne durumda abi?
Ekonomik kötü. Ekonomik nasıl olacak?
Geçime bak geçime.
Ekonomik işte görüyorsun adam.
15 lira şimdi simit aldım bir de fırından.
Nasıl Avrupa'nın emeklisi gelip burada tatil yapıyor en güzel otelde, en güzel yemeği yiyor. Sen bir simit mi yiyorsun abi?
Evet aynen öyle abi.
Nasıl bu cennet vatan, bu cennet coğrafya hak ediyor mu abi bunları?
Nereye hak edecek canım ya? Reis hak ediyor bunların hepsini. Bak reis bize böyle layık görüyor. Gördün mü?
Doğru diyor.
Nasıl düzelecek abi cennet vatan?
15 lira bak fırından aldım fırından bir de. Elde gezenler demek 15 lira.
15 TL bir simit abi.
Bak şimdi fırından aldım.
Düzelecek. Düzelmiyor ki. Gittik.
Üretmedik mi? Dışa bağımlı mı kaldık? Hangi politikalarımız yanlış gitti abi? Milli mi olmadık? Erbakan Hoca'nın dediği gibi milli mi olmadık?
Ya olmadık işte görüyorsun yani şu an makas açılmış, bir şey alınmıyor. Alım gücü zor. Ondan sonra bilmiyorum zengini zengin oldu, fakiri gittikçe fakir oldu.
Erken seçim şart mı abim?
Ya erken seçim şart deyince erken seçim olsa da hani ne değişecek? Keşke değişebilse.
Piyasaya bir güven gelir abi ya değişirse.
İnşallah gelir ama bilmiyorum ki.
Gelen de yapamazsa onu da posta alacağız.
Bilmiyorum yani.
Bu vatan senin abi.
Ya vatan hepimizindir ama şu an ne diyeyim yani.
Siyasetçiler gelip geçici.
Ya öyledir ama şu an bilmiyorum yani şu an ortam hiç iyi değil yani.
Peki bu hükümete oy verdin mi abi daha öncesinde?
Verdik, çok verdik, vermedik yalan olur dese.
Var mı bir pişmanlık?
Şimdi pişmanım. Verdiğimde pişmanım şimdi.
En çok neden pişmansın? Ekonomik mi? Sığınmacılardan dolayı mı?
Ya o ekonomik şimdi günde günü tutmuyor ya. Bugün gidiyorsun yarın bakıyorsun değişik yani. Yani bilmiyorum böyle bir şey o ilk defa gördüm. Yani eskide zam vardı. Mesela önce de Erbakan'ın zamanında desel, Özal'ın zamanında hiç böyle yansıtmıyordu. Hiç bilmiyordun. Şimdi günde gün aynı borsa gibi, aynı altın gibi, aynı döviz gibi günde gün her şey değişiyor. Yani etiket akşam bir başka, sabah bir başka. Onun için yani böyle bir şey görmedik yani böyle bir ekonomik bu kadar ekonomik böyle zor bu hiç benim yaşım 56, ben böyle bir şey görmedim.
56 yaşındasın, paranın bu kadar değersiz olduğunu görmedin değil mi abi?
Görmedim, ben görmedim. Bizim para pul oldu ya.
Teşekkür ederim. Ama gitmesi lazım değil mi abi artık hükümetin? Yönetemiyor, görüyorsun bilanço belli.
Ya keşke gelen varsa gelse iyi olur.
Bir değiştir abi, Allah'ın izniyle belki daha güzel olur. Allah bilir ama.
İnşallah, inşallah diyelim.
Ne durumda ekonomi, geçim, ne durumda alım gücü?
Vallahi ekonomi çok pahalı. Bugün bir şey almaya kalkıyorsun, dünya parası. Bugün olmuş bir domatesin kilosu 50-60 milyon lira. Evde 7 kişi yaşıyorsun. Ekmeğe zam geldi. Oldu 12 lira, 15 lira. Evde 7 kişisin, hesabını yap artık yani. Nasıl olacak? İş yok, güç yok, piyasa kurudu. İstanbul'da kaporta boyacıyım, iş yok.
Nasıl para oynamıyor değil mi abi piyasada?
Para piyasada oynamıyor yani. Bayağı.
Bir kilo balık almamış, yarım kilo almış ya.
Yani inan bakın elimdeki şeye bakın. Bunu 7 kişi yiyeceğiz yani.
Abi
7 kişi yarım kilo balık yiyecek ha.
Düşün yani.
üç tarafımız denizlerle kaplı bu cennet vatanın abi. Balığın kilosu 200 TL'ye gördüm ben ya.
Ne 250, 450 lira, 500 lira da bakıyorsun ya.
Yapma
Bugün bir...
Ya balık bak, en iyi yemek balıktır.
Ben en ucuz yerden buluyorsun. Tabii ki.
Balık ucuz olur mu? Ona oturmuşlar orada. Ortada maaşları geliyor.
Milletin havayı ben sana oy verir miyim? Verir miyim sana? Vermem.
Meclis lokantasında kuzuyu 50 TL yiyorlar. Kuzu pirzolayı.
Bak.
Vallahi zenginin yaşı kuru, gariban olan oluyor. Bizim gibi insanlar oluyor. Bugün bir dolmuşa biliyorsun 10 lira bindiğim zaman bugün olmuş 25 lira. İndi bindi 25 lira kardeşim.
Götürdü de 2 kilometre yer.
Yani düşün yani. Şu kadar yani affedersin ufacık bir Çerkezköy içinde yaşıyorsun. İndi bindi 25 lira olmuş. Neymiş, mazot zam gelmiş. Gelir kardeşim. Ha, bir yerde onlar da haklı. Bir şey söyleyemiyorsun ama ha, bu hayat bilmiyorum nereye gidecek.
Nasıl?
Bizden sonraki nesiller ne yapacak onu bilmiyorum yani.
Önemli olan gençlerin geleceği, çocukların geleceği.
Aynen öyle.
Geleceği bitmiş. Niye bitmiş? Genç bakıyor ki babam böyle, amcam böyle sürünüyor. Onlar daha ağlıyorlar.
Erken seçim şart mı abi?
Erken seçim
Şart. Şart.
şart ama
Ne ya? Bu ayıp değil mi ya? Yaptığın zam ne ya? 1,5 lira zam yapmışsın. Ben bugün emekliyim. Tamam eyvallah. Benim aldığım 12-13 lira maaş. 15 lira kira veriyorum ben. 4 tane evladım var. Okuyorlar. Ne yapacağım ben? Nasıl geçineceğim? 13 lira 13 lira maaş yetiyor mu?
adam bir kilo domates almıyor, ne yapacak?
Kendi geçinsin bakın bu kadar maaşla.
Bak bir kilo domates almıyor, yarım kilo balık almış.
Geçinebilir mi? Geçinemez. Elini vicdanına koyacak, maaşı 30 lira yapacak. Emeklinin maaşı 30 lira olacak.
En azından.
En azından 30 lira olacak ki emekli, yani insanlar kira versin.
Maaşa zam yapmasa, enflasyonu düşürse nasıl olur abi?
O da olur.
Şu balığı 2 TL'ye alsan 10 numara olmaz mı abi?
O da olur. Bugün 2000 lira 3000 lira oturmuş ev kiralar olmuş 15 lira.
Yarım kilo balık almış, 7-8 kişi yiyecek, nasıl yiyecek?
Nasıl olacak peki? Bugün oturmuş ev 3000 lirayken oldu 15 bin lira. Adam 2 artı 1 istiyor 30 bin lira kira. Yazık günah değil mi insanlara? Ya ekonomiyi düşür, ya emekliye zam yap. Yap 30 lira zam, ben 20 bin lira kira vereyim, 10 bin lirayla geçineyim. Yetmez ama yettireceğiz. Ama 13 lira ben neyini yettireyim? Neyini yettireyim? Kendi yettirsin abi beyefendi. Kendi yettirsin. Yettirebiliyor mu bakalım? Odur meydan, ben buradayım. Öyle insanları tehdit altında bırakmasın, konuşanları içeri attırmasın. Hakkında konuşan insanları içeri attırıyor. Aldırıyor. Hemen eve gidin diyor, alın bu şansı diyor.
Yok, yok, git içeride var, su parası yok, elektrik parası yok.
Gelsin beni de alsın. Alsın. Sonuna kadar CHP'liyim. Fark etmez. Sonuna kadar CHP'liyim.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
CHP gelecek, bu zulüm bitecek.
Nasıl abi, İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı? Kimi istersin Cumhurbaşkanı olarak?
Valla ben İmamoğlu'na oy vermem. İmamoğlu sahtekardır.
Mansur Yavaş. İnşallah gelecek. Bu zulüm bitecek. Daha bir şey söylemiyorum.
Abi, Murat Kurum'un hala resmi var burada, yazısı var. Ne oldu abi kurum, ne oldu?
Var. <laughs> Kurum öldü.
Nerede bu kurum? Kuruttu bizi mi?
Sorma.
Ne durumda abi? Vatan ne durumda?
Vatan durumu iyi değil.
Neden bu cennet vatan bu halde?
Cennet vatan hiç iyi değil. Gerçekten iyi değil.
Ne yapacak böyleyim bilmiyorum. Gerçek.
Dışa bağımlı mı kaldık? Siyonizme bağımlı mı kaldık?
Artık bilmiyoruz, bilmiyorum.
Üretmedik mi? Hangi politikalar yanlış gitti?
Gerçekten bilmiyorum vallahi.
Nasıl Erbakan hocamızın politikalarını yürütmedi mi bunlar?
Durumu iyi değil. Yürütmediler.
Milli görüş gömleğini çıkartınca ne oldu? Helak olduk değil mi?
Evet, evet, helak olduk.
Demek ki neymiş abi?
Evet.
Milli görüş gömleği huzur getirir, hayat getirir, İslam'ı getirir.
Evet, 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 evet.
D8 projemiz vardı. Ne oldu abi? Hani bir tane projemizi Orta Doğu kanı alıyor.
Bitti. Evet, doğru.
Vallahi Gazze'de mazlumlar kedi yiyor. Subhanallah. Allah Azze ve Celle bunu hepimizden soracak.
Allah korusun ya. Allah göstermesin ya Rabbim.
Yani kimsenin öyle kaçarı yok.
Doğru.
Vallahi Allah razı abi ne durumda geçim, ekonomi ne durumda?
Vallahi soracak bir şey yok. Milletin hali belli. Millet ağzını açmaya da korkuyor. Nereye gideceği de belli. Onun
Mutlu muyuz abi peki? TÜİK açıklama yapmış. %52'si mutsuzmuş.
az söylemişler. 70'i 80'i mutsuz. Mutlu olanlar mutlu azınlıklar.
Erken seçim şart mı abim?
Tabii ki şart. Erken seçim olmadan bu durumu nasıl düzelteceğiz? 24 yıldır yaşadığımız olay hala yaşıyoruz. Düzeltmenin tek yolu değişiklik. Başka yolu yok.
Teşekkür. Ekonomiyi soracağım. Geçim ne durumda?
Çok mükemmel abi. Çok iyi geçiniyoruz.
Maşallah maşallah nazar değmesin abi.
Bu şekilde vallahi. Çok güzel geçiniyoruz.
Nasıl düzelecek cennet vatan?
Vallahi bilmiyorum abi. Bu şekilde olmaz ya. Düzelmez.
Ne yapmadık abi? Üretmedik mi? Dışa bağımlı mı kaldık?
Bak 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 daha şimdi bir tane yarım ekmek döner yedik.
Hangi politikalarımız yanlış gitti?
Tavuk döner. Başka bir şey alamıyoruz tabii. Yanına bir de ayran 120 lira para verdik.
2 TL'ydi abi eskiden hatırlar mısın? Bunlar 4 sene önce 1,5 TL dönerdi.
Tabii. 1,5 TL, 1,5 TL döner yiyorduk vallahi.
Ne oldu abi?
Abi
%2000, 3000 enflasyon.
bu 50 lira 20 lira neler almıyorduk abi ya. Abi neler yapıyorduk.
Enflasyon bu. Alım gücü işte abi.
Abi ya bak sen Türk Hava Yolları'nda genel müdüre 1 trilyon 820 bin lira maaş verilir mi ya? Bak onun küsuratını bile emekliler alamıyor şu anda. Onun küsuratını emekliler alamıyor.
Peki bu hak mı adalet mi abi?
Abi 1 trilyon 800 biz kaç senede bir araya getirebiliriz? 20 sene, 30 sene, 40 sene yemezsek.
Hemen hemen.
Değil mi? Yemez.
Rüyamızda bile göremiyoruz yani.
<laughs> Yok abi, yok abi 20-30 sene falan. Oldu abi. Tamam.
Erken seçim şart mı?
Erken seçim. Yarın sabah olması lazım. Yarın sabah.
Ekonomiyi soruyoruz. Geçim ne durumda vatandaşın? Ha ben de
Ben ne bileyim abi ya. Maaş bağlatmıyorlar abi.
engelli misin?
Engelliyim evet.
Engelsi maaş yok.
Maaşı bağlatmıyorlar.
Hani AKP hükümeti diyordu, mazlumun yanındayız diyordu.
Bağlatmıyor abi.
Nerede ezilenlerin yanında ya?
Bağlatmıyor işte. Maaş bağlatmıyorlar. Bağlatmıyorlar abi.
Ama Beşli Çete'nin vergi affını getiriyor.
Bağlatmıyor abi. Maaş bağlatmıyor bana.
Neden maaş bağlamıyorlar?
Ya böyle garibanlara vermiyorlar işte, anladın mı?
Maaş
Nerede durumu iyi olanlar var, hepsi onlara gidiyor.
durumu iyi olsa onlara gidiyor abi.
Şimdiki gençlerin haline bak, hepsi perişan halde.
Onlara gidiyor. Onlara gidiyor. Onlara gidiyor.
Sen engellisin, maaş alamıyorsun.
Alamıyorum.
Hani mazlumun yanındayız diyorlar ama.
Bağlatmıyorlar abi.
Formaliteden diyorlar, mazlumun yanındayız diyorlar.
Yok bağlatmıyorlar abi. Maaş bağlatmıyorlar bana.
Gerçi Siyonizmin Amerika'nın yanındalar da.
Bağlatmıyorlar.
Allah şifa versin. Teşekkür ederim. Ekonomiyi sorayım. Geçim ne durumda abi?
Allah'a şükürler olsun. Çok güzel ekonomi.
Nasıl?
<laughs>
Kafa buluyor bizde abi ya.
Abi benimle eğlenir diyor.
Acından ölüyor. Yoldan gelirken yarım saatten beri şeyden bahsediyor.
Biraz
550 bin lira vergi borcum var, işlerim kötü, ödeyemiyorum.
<laughs> yok, Allah şükür olsun.
Yarım saattir ondan bahsetmiyorsun.
Yok.
Bunu da gördüm hemen ekonomi on numara. Vallahi yalan konuşuyor.
Ya ekonomi tabii sıkıntı var da ama yani yapacak bir şey var mı yani?
<laughs>
Yok mu abi yapacak bir şey?
Yani ya söyle ne yapalım? İsyan mı çıkaralım?
Sandıkta değişim yapacaksın abi. Niye sen çıkarsın?
Ya içinde bulunduğun durumu eleştirebilirsin, dile getirebilirsin, söyleyebilirsin.
Ya sandık tabii ki eleştirilecek de.
Vergi borçları yüksek diyebilirsin.
Diyebilirsin bunları.
Ya kardeşim bak şimdi tamam diyorsunuz enflasyon tamam kötü olabilir ama gerçekten biz insanlar artık çalışmıyoruz ya, her taraf iş arıyor, herkes eleman arıyor, yok hiç kimse de.
Vallahi yoldan gelirken çok çalıştığından bahsediyordu.
Ha.
Yani çalışmıyordu.
Çok çalışıyoruz, vergi borcumuz var, ödeyemiyoruz, kapatamıyoruz.
<laughs> Neyse Allah'a emanet olun, görüşürüz inşallah.
Bunların hepsini söylüyordu. Bunu gördüğü <laughs> zaman da...
Neden abi korkuyor muyuz konuşmaya?
Yok ya niye korkayım ya? Sadece vaktimiz
Korkmuyorsa niye gerçekleri söyleyemiyorsun?
Hükümetin değişmesi lazım mı?
yok, değişmemesi lazım.
Neden abi?
Yani değişim kim gelecek? Adam gibi adam varsa söylen.
Yok mu abi kimse kocaman Türkiye Cumhuriyeti?
Kim var abi? Söyle kim var? Bir tanesi söyle ben diyeyim tamam doğrudur.
Hiç kimse yok diyorsun.
Ya yok abi.
Zaten bu
<laughs> Hadi
Vallahi
düşüncede olur mu abi?
hadi görüşürüz.
değişim şart. Mutlaka değiştirmek lazım. Yani şu düzene artık bir dur demek lazım. Yeter artık, insanlar geçinemez hale geldiler. Vergi borçlarını ödeyemiyorlar, geçinemiyorlar, kiralarını ödeyemiyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar abi.
Cebimde iPhone'u var ama.
Telefonumuzu mu gösterelim yani?
<laughs> Cebimde iPhone'u var.
Abi telefonla mı kıyaslıyorsun abi?
<laughs> Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz.
Abi teşekkür ederim.
Zor valla. Gel ana gel konuş.
Nasıl abla? Ne durumda geçim?
Geçim çok zor, hayat çok zor. Çok zorlanıyoruz. Eşim şimdi işten çıkmış. 4 tane 5 tane çocuğum var, öğrencim var. Çok zor durumdayız valla.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Oğlum askerde şimdi Hakkari, Çukurca'da askerlik yapıyor. 2 aydır orada. Eşim tek de o da bir haftada işten çıkmış. Evde mağduruz valla. Hayat nasıl olacak bilmiyorum.
Neden abla bu haldeyiz peki?
Neden? Kim bizim başımızda kimse onun yüzündedir.
Oy verdik mi başımızdakine?
Yok vallahi asla vermem. Asla vermem. Zaten benim partim belli.
Erken seçim şart mı abla?
Tabii ki isteriz. İstemeyiz mi? İsteriz vallahi.
Nasıl abla? Halkı düşünmüyorlar mı abla? Çarşı pazar.
Düşünseydi zaten biz bir durumda olmazdık abi. Düşünmüyorlar işte çoluğu çocuk. Belki benim durum yine iyidir. Daha perişan durumda insanlar var. Çok mağdur.
Kiran var mı abla?
Yok çok şükür evim vardır ama her şey ev değil abi her şey.
Bir 20 bin lira kira versin.
Sanki ev dört duvardır içinde oturuyorum. Geleceğim nasıl olacak? Dışarıda nasıl olacak? Hayat nasıl olacak? Çoluk çocuk. Benim oğlum 1'e gidiyor, 3'e gidiyor var. Perişanız yani. Bir simit alayım her gün. Bir simitle çocuk doyurur mu Allah aşkına? Hayat çok zor gerçekten. Allah yardımcımız olsun. Allah kabul etmesin. Hakkımızı Rabbim kimseye bırakmasın. Dilerim Allah'tan. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Ama Allah